Büyük hanıma da dişini geçiremedi, kediye bağırıyor şimdi.
Adam mı o? Tak el koyacaksın paraya. Tak 6 aylık repo.
O kadar, tak tak.
Şu aynanın da tozunu al koçum.
Baş üstüne.
Hiç bakmıyor Şükrü abi de bu arabasına ya.
Hiç hiç, zenginlik. Sedat abi bir şey söyleyeceğim ama.
Söyle koçum.
Çok zor durumda kaldık. Yanlış anlamazsan, mümkünse. Kayınbabam yarın 5'e kadar belediye cezanın ilk taksitini ödeyecek de.
Ah koçum, lafı mı olur? Konuşturur muyum seni böyle? Tak feda olsun.
Bilmez miyim? Allah razı olsun. Anında. Tak tak.
Vay canım abiciğim, günaydın.
Günaydın, günaydın. Benim bekliyordun Sedat.
Elim mahkum abi, ne yapayım? Tak atarsın kardeşini şimdi karşıya.
Bir telefon etsene oğlum, haberimiz olsun.
Aman Şükrü Bey ne yaptın? Zahmet etme.
Ne zahmeti canım, benim de kızım onlar.
Buyurun. Allah razı olsun.
Teşekkürler.
Ellerinden öperler. Baş baş yap kızım Şükrü Bey amcana baş baş.
<laughs> Ha Şükrü abi, Cafer arabanın tozunu aldı.
Ha öyle mi? Bir dakika, affedersin. Cafer'cim.
Ne demek efendim? Bereket versin.
Atla Sedat.
Hemen abi tak.
Güle güle, hayırlı işler.
Yolunuz açık olsun. Yeşim el salla kızım sen de. Salla kızım. El salla. Kahvaltın yarım kaldı Cafer.
Ne yapayım Gül? Takıldım Sedat Bey'e. Ağzını yokladım belki para bulur diye.
Yok mu?
Olur mu? Utanmasa o benden isteyecek sahtekar.
Sabri Bey ne diyor?
Yok canım, sözünü geçiremiyor ki. Koydu paraları cebine, araba bakmaya gitti kadın.
Zilli bir arabası eksikti.
He.
Yıpratma kendini bu kadar be abicim. Ölüm yok ya sonunda. Vallahi çok üzülüyorum seni bu durumda görünce.
Elimde değil Sedat, çıldıracağım. İşi gücü bıraktım. Kız geldi öyle oturuyor. Konuşturmaya çalışıyorum, olmuyor. Kocası olacak herif bir telefon etmedi. 2 hafta oldu. Ne düşünüyor, nedir niyeti anlamadım ki. Ben arayayım diyorum, sakın ha. Nazan'la da aramız açıldı.
Yakalatalım abicim tak.
Kimi?
Damadı.
Stockholm'de.
Evet abicim, adamlarımız var. Tak. Gel bakayım kardeşim sen buraya.
Allah Allah. Bu nereye geçecek bu serseri bu?
Bırak abicim, hasta hasta.
Bizi bulur zaten.
Ha abicim, yapalım bir iyilik damadımıza. Ne dersin? Çeksinler şöyle bir köşeye.
Olur mu Sedat, ne yapacaklar?
Okşarlar biraz abicim, tak tak. Ne oluyor kardeşim? Niye sen karını aramıyorsun bakayım ha? Tak tak.
Olmaz öyle şey Sedat, bize yakışmaz.
Yahu ne yakıp duruyorsun şunu? Yol açıkta gitmiyor muyuz? Allah Allah.
Hasta abicim hasta. Trafik canavarı böyle oluyor insan işte. İneceksin aşağı şimdi, ağzını burnunu kıracaksın.
Sabah akşam bunlarla boğuşuyoruz. Deli ederler insanı, deli.
Abicim sen beni ciddiye al. Bunlar bu dilden anlarlar. Cız vereceksin biraz elektrik, bak ne oluyor.
Elektrik mi?
Evet abicim. Ya da tak şöyle bıçağın ucuyla. Seveyim mi seni biraz canım kardeşim ha? Okşayayım mı?
Aa, ne istiyor bu serseri sabah sabah?
Kırdıracak şimdi çenesini.
Buyur geçin efendim, geçin. Yakışmaz. Ben öyle şeyler yapamam. Yani düşüncesi bile çirkin.
Yakışır abicim yakışır. Senin gibi güzel adama bu yapılmaz. İsveç kronu gönderdin adama. Tıkır tıkır sermaye, iş kurdun.
Kurduk, ne yapalım? Kızımızın hatırı dedik.
Ya saydım o terbiyesiz senin hatırını. Sen beni dinle abicim. Tak çektirelim bir köşeye. Borcunu da alırız cız. Güzellikle kardeşim.
Aa, Allah Allah. Bela arıyor bu yahu. Aa.
Dur abicim vereyim şunun dersini Allah aşkına bir dakika.
Bırak Sedat, ne yapıyorsun?
Abicim lütfen. Terbiyesiz herif. Dayı mısın sen aslanım? İn aşağı bakayım.
Sedat saçmalama, kaza yaptıracaksın şimdi bana. Otur.